Eyeliner çekerken gözü çekiştirmememiz lazım. Herhalde en yaygın olarak bilinen tavsiyedir. Peki neden? Bir, kırışıklığa neden olabilir. İki de az önce gördüğünüz gibi bıraktığım anda kaybolabilir ya da güldüğünüzde de aynı şekilde olabilir. Halbuki bu göz makyajıyla gözünüzü çekiştirmeye hiç gerek yok. Kırışıklığa sebep olmayın. Çünkü bu makyajla gözünüz zaten çekik duracak. Gözü çekik gösteren bu makyajın tüm tüyolarını öğrenmeye hazırlan. Kanalımdaki ücretsiz dersleri kaçırmak istemiyorsan eğer abone ol ve beğeni bırakmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz. Umarım harika bir hafta geçirmişsinizdir. Benim için çok korkutucu bir hafta oldu. Gerçekten sevdiklerimizin kıymetini onlar yaşamdayken bilelim. Neyse, daha fazla bu konuyu konuşmak istemiyorum. Ben direkt makyaja dönüyorum. Şimdi Flormar'ın bu kaş sabitleme jeliyle makyajıma başlıyorum. Kaşlarımı yukarı doğru tarayacağım. Biliyorsunuz bu Flormar'ın 90'lar koleksiyonu yeni geldi ve fırçasını ben en çok beğendim. Fırçası böyle biraz diğerlerine nazaran ince olduğu için kaşları çok güzel taradığını düşünüyorum. Kalıcılığı da gayet yerinde. Diğerlerinden bir tık daha iyi olabilir. Belki yeni açtığım için bilmiyorum ama ben beğendim sonuç olarak. Şimdi ise L'Oreal'in Infallible serisinden, eğer ki cildinizde kuruluk yoksa gayet sevebileceğiniz bir kapatıcı. İki rengi var bende. Pecan ve Cashmere. Ben açık olanı göz kapağımın üzerine, koyusunu da altına sürüyorum. Gayet güzel, bu ikisi tam böyle benim rengimi oluşturuyor diyebilirim. Kuru bir süngerle bunu dağıtıyorum. Bildiğiniz üzere kuru bir süngerle dağıttığınızda kapatıcılığı, ölçücülüğü daha yüksek bir sonuç elde ediyorsunuz. Yani kısaca nemli sünger ekstra ürünü hapsediyor. Kuru sünger ise ürünü olduğu gibi yapıştırıyor. Ben göz kapağımdaki işte bir baz oluşturacaksam göz kapağıma o zaman ya da bir sivilceyi kapatacaksam o zaman kuru sünger kullanıyorum. Şimdi ise tabii bu yaptığım işlemi bir güzel yerine yerleştireceğim. Tabii ki de bunu çok pudrayla değil az pudrayla yapacağım. Onda Flormar'ın bir pudrası. Çok sevdim, hiç kurutmadı beni. Ve Duraline, Duraline deyip duruyoruz. Bu Duraline nedir? İşte kuruyan herhangi eyelinerınız olsun, kaleminiz olsun, kuruyan ne varsa sizin ilacınız olacak bir şey. Bunu devamlı paylaşıyordum bir ara. Unuttuysanız eğer ya da ilk defa beni izliyorsanız tekrardan hatırlatmak isterim. Duraline bir kere para veriyorsunuz ama bayağı ömürlük gidiyor diyebilirim. Şimdi ise açılı fırçamla bir eyeliner çekeceğim. Gözümü çok germeden ama kaşımı kalkık bir şekilde. Şimdi germişim gerçi. <laughs> Kaşımı kaldırdım gererek ve eyelinerımı çektim.
Videonun başına dediğim gibi gayet güzel duruyor, harika duruyor. Böyle keşke kalsa, estetik mi yaptırsam diye düşünüyorum bu arada. Ama bıraktığımda tatam. Böyle ikiye ayrılmış bir eyeliner görüyorsunuz. Güldüğümde de aynı şekilde. Yani bunun çaresi var mı? Tabii ki de var ama gördüğünüz üzere bu makyaj bunun çaresi değil. Eğer bir eyeliner gözü çekik göstermek istiyorsanız estetik yaptırmadan makyajla bu işi çözmek istiyorsanız hemen göstereyim. Bu arada benim hiç estetiğim yok. Bana işte yanaklarını aldırmışsın falan dediler. Niye öyle dediler bilmiyorum. <laughs> Halbuki o kadar ince olduğumu biliyordum ama hani yanak aldırmış gibi de durmuyorum bence. Neyse. Konu yine makyajdan çıktı. Hemen makyaja dönelim. Şimdi dağıtırken burada iki tane önemli konu var. İki tane fırça var arkadaşlar. Bir tanesi karıştırma fırçası, bir tanesi de böyle spesifik olarak süreceğiniz bir fırça. Detay fırçası olabilir, kalem fırça olabilir, hiç fark etmez. Bu sürdüğünüz küçük bir fırça olması lazım. Kontrolü kolay olması lazım. Uçları keskin olması lazım. Yani karıştırma fırçasından farklı olması lazım. Neden? Şimdi ben mesela diğerini sürdüm az önce gördünüz. Üzerinden karıştırma fırçasıyla geçeceğim. Bu şekilde detay fırçasıyla sürdüğüm far daha yoğun dururken bu karıştırma fırçasıyla içe doğru aldığım far ise daha buğulu bir hal alacak ve bu şekilde buğulu bir göz makyajı yapabileceğiz. Bir tane daha ipucu gelsin. Bildiğiniz üzere, eğer bilmediyseniz de lütfen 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 aklınıza yazın bunu. Detay fırçalarını daha fırça kıllarına yakın tutabilirsiniz ama eğer ki bir karıştırma fırçası tutuyorsanız yumuşak hareket edebilmesi için fırçayı daha ucundan tutmanız lazım. Ne kadar az baskı, o kadar yumuşak hareket, o kadar kolay karışım diyoruz ve şimdi eyeliner'ı tam olarak yerine yerleştireceğiz. Ben tabii burada isteğe bağlı olarak mat sürebilirsiniz. Benim gibi böyle biraz simli far sürebilirsiniz. Ben biraz simli ve beyazla kaçan bir far tercih ettim. Gerçi bronz tenliyim ama yine de fena durmadı. Gerçi kamera ışıklarda bembeyaz duruyorum ama biraz bronzlaştım sayılır. <laughs> Şimdi yandan da görün istedim. Şimdi gördüğünüz üzere ben katlanma çizgimin üzerinden detay fırçamla geçiyorum. Daha da koyulaştırıyorum. Ben genelde eyelinerlarımı katlanma çizgisinin altında kalarak sürüyorum, değil mi? Eğer sizde gözünüzde düşüklük varsa katlanma çizginiz benim gibi böyle aşağıda olacak. Hatta bazılarınız çok çok aşağıda olacak. Göz kapağı hiç gözükmeyecek. Burada maksat katlanma çizgisinin üzerinden geçerek orada bakın nasıl, hani sanki orası yokmuş efekti veriyoruz. Buğulu olduğundan dolayı da makyaj güzel duruyor ve gerçekten çekik göz makyajı yapmış oluyorsunuz. Ben biraz daha altına aldım. Burada ucunun kaşı doğru gelmesi yine biraz daha çekikliğe sebep olacağından dolayı tercih edilen bir yöntem.
Ama dümdüz de gelen göz makyajları gayet güzel duruyor mu? Duruyor. O yüzden tamamen kişisel tercih diyorum. Ben birazcık concealer aldım, birazcık kapatıcımı aldım ve şöyle son düzeltmeleri yapıyorum. Hatta pudra da sürdüğümden dolayı çok çok az bir kapatıcı alıyorum ki bu işlemi yapabileyim. Yoksa çamura dönüşüyor biliyorsunuz. Çünkü pudranın üzerine likit bir şey süremezsiniz. Ben burada tekrardan isteğe bağlı olarak likit eyelinerımla geçtim ama bu sefer çok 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 ince bir çizgi haline geçtim. Alta bulaştı. Sonra vazgeçtim. <laughs> Ben bütün adımları göstermek istiyorum size arkadaşlar. Çünkü hani şey sanıyorlar, hani makyajı iyi bilenler, işte öğretenler ya da ne bileyim make-up artistleri hiç yanlış yapmıyormuş gibi yapıyor. Hayır, makyajda yanlışlar yapılıyor. Önemli olan onlardan dönebilmek, dönebilmeyi bilmek. Yani mesela olmadı deyip benim kaç arkadaşım yanında makyajını silip işte o bir daha asla denemeyeceğim diyor. Hayır. Üzerine gideceksin, pratik yapacaksın ve asıl düzeltmenin yollarını öğreneceksin. Şimdi ben ne yapıyorum size? Burada gösterdiğim bir alet daha var. <laughs> Q-tips, yani işte kulak karıştırma çubuğu. Bunun ne kadar önemli olduğunu bilmiyorlar. Bakın ben burada buna fırça görevini yüklüyorum. Ne yapıyorum? Biraz gözüme çok dağılmamış geldi şu siyahlık. Hemen onun üzerinden geçiyorum. Bastırarak değil arkadaşlar. Yumuşak hareketler. Gerçekten makyaj yumuşak hareketleri sever. O yüzden yine ucundan tutuyorum ve yumuşak hareketlerle, yumuşak dokunuşlarla üzerinden geçerek fazlalığı aldım. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Artık buralar her zamanki şeyler. 3-4 kez kirpiklerimi kıvırıyorum. Çok daha güzel oluyor böyle 4-5 kez elimi kaldırmadan. Ve tabii Bambi Eye maskarayı süreceğim. Bu da L'Oreal'in bir maskarası. Kirpikleri tek tek ayırıyor. Sentetik fırça biraz büyük bir fırça olduğu için bir tık bulaşabiliyor ama çaresi var. Ve böyle bu makyaj bu hale alıyor. Yine güldüğünüzde oradan hani çok sert çıkan bir çizgi yerine buğulu çıkan, yukarıya doğru gözü çekik gösteren, öyle çekiştirmenize gerek kalmayacak derinizi, gözünüzü bir makyaj yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten eğer beğendiyseniz lütfen bana bildirin ki ben de bu tarz makyajlar yapmaya devam edeyim ya da aklınızda varsa şu makyajı göster falan dediğiniz makyajlarda bana yazarsanız mutlaka önümüzdeki videolarımda gösteriyor olacağım. Sizi çok seviyorum. İyi ki sonuna kadar izlediniz. İyi ki varsınız. Bir sonraki makyaja kadar kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın.